Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Stardew Valley Expanded serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Sonra şunu gördüm, burada donu kapmışız. Galiba Marnie'nin doğum gününden yararlanarak bu donu kapmıştık diye hatırlıyorum. Kocacığım. Bir nebze sinir, okey. Rüzgar. Kocacığım. Bugün işleri hallediyorum. Sana alabileceğim bir şey var. Oo, hep beni düşünür. Yok bebeğim. Öpücük öpücük. Olduk mu 11? Ah, olmuşuz. Seni çok seviyorum. Gidiyorum. Seni seviyorum ve gidiyorum. Günaydın Tezo. Ha, saksı veriyordu galiba. Okey. Evet evet, güzel bir yürüyüş. Evet, harika gözüküyor. Biliyorum biliyorum. Neyi bana getirdin? Ha, bir bahçıvandan diğerine. Tamam. Allah Allah, bu da ne ki? Tamam. Kullanmam ben saksı. Evet evet. Sera etkisi gösteriyor içeride. Biliyorum. Johnson. Tamam. Bir de yapmasını verecek değil mi bize? Evet. Tamam teyze. Kaybol da işlerime bakayım hadi. Hadi anca gidersin akşama kadar hadi. Hadi. Hadi teyze. Ya la ilahe. Ne oldu? Çok iyi komşum. Merhaba dedirtme. Mağara havucu. Okey. Sabah 9 akşam 5. Tamam. Kızım elinde şeyle duruyor. Suluk et suyu. Manida. Hı. Kabak. Mağara havucu. Kabak. Mağara havucu. Ben şunları tuvaların üstüme alayım. Kabak yok mu? Nasıl? Kabak var, okey. Mağara havucu şurada olabilir. Nasıl yok ya? Şunları ver. Kamera şakası mısın? Mağara havucum olmalı. İlla ki vardır. O kadar maden yaptık. Umarım körümdür de görmüyorumdur. Allah, çığlık atacağım şimdi. Gerçekten yok.
O bekleyecek o zaman. Bak şuraya. Ay burada şey yapıyorduk değil mi biz? <clears throat> Serayı suluyorduk. Ağlayacağım şimdi. Gerçekten ağlayacağım. Beni mi karşılıyor? Annem. Sen minik olansın değil mi? Ya, bildiğim halde niye sor? Hayvanı elliyorsam. Evladın o. Biliyorum sensin anası. Anası sensin. Şimdi sırayla elliyim üçünüzü de. Oh. 3 süt. 3 keçi sütü. 4 inek sütü mü oldu? Evet. Yemeğinize bir bakayım. Sıkıntı yok. Wow, şeyi açmak istiyorum. Çölü çölü. Prizma parçam var. Tamam, bal kabağı götüreceğim. Hem Key'nin görevi için lazım, hem şey için lazım. Yani şu kılıcı bir Allah. Bütün parayı yatırabilirim yani oraya bugün. Muhtemelen param yetmeyecek ama biz yine de şey yapalım. Şimdi gidiyorum Sera'ya. Sera'dan sonra bir halk evi yapıp şu parayı bir basalım çöle. Ben şunları bir halledeyim. Acaba hiç mi fışkiye yapmadım ben ya? Ne kadar uğraşacağız ki biz böyle? Yani birkaç tane de yapmış olsam da getireyim. Hiç mi yapmadım yani? Hiç. Şimdi çığlık atacağım. Bir de şu alta full küçük yapacağız değil mi biz? Gerçekten çığlık atacağım. Ramak kaldı. Ay yanlış indim. Gidip bakacağım. Vallahi bağırırım bak. Yeter. Şuna da olur. Möller bunlar ne diyorlar ya? Ne bu oğlum bu fışkiye aşkı sizdeki? Ben yetişemiyorum ki size. Ya bunları mı direkt gönderecektim ben? Buraya öyle mi düşünmüştüm? Şunu alayım da patlayalım. <laughs> Yani hiç el atmadıysam eğer bana yazıklar olsun. Yani mevsim sonuna kadar idare ederim diye düşündüm herhalde. Eğer öyle bir şey yaptıysam gerçekten bana yazıklar olsun. Öyle bir şey yapmışım. İnanılmaz. Yok ki oğlum malzeme. Kendime kızıyorum da. Malzeme yok ki. Olsa. Oha taşa bak. Korkunç. Neyse şu şeylere bir bakalım. Mayonezlere. Balık mı zıpladı ben mi yanlış gördüm? Üste de bakayım. Ağlayacağım. Bu kadar. Gerçekten. Peki peki. Zaten gerek kalmadı ya onlara. Çok fazla. Aa bu fıçı niye boş? Gideceğim şimdi oraya. Şu halk evine koyabilirim şu şarabı. İyi ki geldi aklıma. Hemen gideyim şunları da ekeyim. Ya uf. Clint. Yetişir miyim Clint'e? Yetişir miyim? Yetişir miyim?
Cringe sakın bak. Bak yemin olsun senin kafanı kırarım. Sakın. Sakın. Adam ol. Yani bunun için gelmemişimdir inşallah. Bu ne ki? Karışık çiçek tohumları. Ne diyor ya? Bu ne daha bu? Evet. Bir can işe. Aa, hangi şey acaba? Mevsim. Mevsim fark etmiyor herhalde. Ekelim. Görelim bakalım. Görelim bakalım. 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14. Görelim bakalım. Görelim bakalım. Nasıl? 4 tane mi yapmışım? Ben 5 tane yaptım sandım. Çok pardon. Bakalım neymişsiniz? Zaten bütün gün sulama işlemi yapıyorum. Gerçekten saat 5 oldu ve ben buradan çıkamadım mı? Bir an önce bu mevsim bitmesini istiyorum. Acilen. Acilen, acilen. Şuna bak, çıkamadık şeyden. Bir türlü. Çık kız aslında. Anne sinirli. Anne sinirli DJ Ördek. Baga mı girdin sen? Evet, baga girmiş salak. Sen kimsin? Didikmiş. Didik mi? Gerçekten isim konusunda çok yaratıcıyım. Neyse bir şeye koşacağım. Caroline'a yetişebilirsem. Şurada 3 tane ürünü bir heba edeyim. 3 ürün. Diyeceksiniz ki ne gerek var? Ben bunları ekmek istiyorum ama. O kahveleri kullanacağız. Ey gidemey. Bu verili mi? Veriliymiş. O zaman kıyafet yaparız. İleri de. Şu üstüm başımı boşaltayım. Caroline'a muhtemelen yetişemeyeceğim. Ama yine oraya doğru bir koşuyorum. Şu an mesela kahvemiz olsaydı gitmiştik. Mesela. Anlatabiliyor muyum? Aa, ana görev panosuna bakmadım ya. Ya ana görevden kastım şey şu aşağıdaki büyük olan. Belki görev vardır. Görevi ver, görevi. Ne yapayım, Rosma diyorsun yani. Rasma diyorsun. Caroline. Caroline. Aa, ne haber Susan? Wow, burası çok iyiymiş lan hafta sonu. Caroline. Beni. Beni selam vermek çok isterdim Penny. Kız dur. Sakın kımıldama yerinden. Doğru insana gidiyorum değil mi? Lütfen. Evet. Gero. Kanka. Bak, bütün gün seni aradım. Yemin olsun al bakayım. Bal gibi. Ne demek ne demek. Ne demek ne demek.
Kocana söyle sahip çıksın sana. Daha doğrusu sen kocana sahip çık. Pis bir kocam var zaten. Hiç sevmem kendisini. Şu görev panosuna bir bakmak istiyorum. Karınca. 25 tane altın yıldızlı. Pierre'in el emeği bir de görevin ismi. Hı hı. Bak yaptım şimdi. Pis herif. Wow. Gelmişken şuradaki insanlara bir selam verelim ya. Vazgeçtim, çok kalabalıklar. Ben halk evine gidiyorum. Şu parayı bir gömelim. Parayı bir gömelim. Selamlar Junimo'lar. Selamlar. Hayırlı akşamlar. Sabah şerifleriniz diyecektim. Bunu ver. Bu 25.000 istiyor. 5.000, bu 10.000. Büyüğü ver. Yani mantıklı olan çok olanı vermen değil mi zaten? Az kalmış, tamam. 5.000. Wow. Çok iyi. Adamsın Junim. Çikolatalı pasta. Bayılırım bu arada. Çikolatalı her şeye bayılırım. Bayılırım, bayılırım. Hani bazı insanlar meyveci olur. Hani meyveli pasta sever falan filan ya. Yani çikolata. Meyveli şeyleri de severim. Ama meyveden meyve değişir. Tamam, tamam kanka. Tamam. Karınla konuşabilir miyim? Yabani adam. Biliyorum. Biliyorum. Seveni çok ama ben sevmem kendisini. O yüzden yorum yapmayacağım. Aşkım, orada mıydın? Görmedim seni. Ha kocacığım. Orada mıydın bebeğim? Bebeğim. Sana ışık olayım. Aşkım niye abuk subuk yürüyorsun? Gel ışık olacağım sana. Gideyim şu mayonezlerimi de alayım. Kız onlar ne? Ne koymuşum ben oraya? Ne koyacak bir şey alayım şuradan. Kocam da kocam. Kavun koyayım iki tane. Kavun reçeli yapar. Paklanmış brokoli. Lili bak Allah kitap adına. Şunu da yerleştirelim. Olsun sabaha kadar. Aslında bazı ekinlerimi mahvedebilirim yani. Bir şey kalmadı. Abi şimdi bunlar hepsi bal kabağı. Bunlar son gün yetişiyordu galiba. Vay. Şunu at. Şu kili al üstümden. Paratonere yeşim taşı koyacağım. Orijinalde de öyle yaptık. O şey için lazım. İleride çöl madeni 100. katını zorlarken merdiven almak için. Hani merdivene şey verecek adam değilim ben şu an. 99 taş bir merdivene. Benim yemeklerim nerede? Niye hiç yemek yok bu hesapta? Şaşırtıcı. Yarın gidelim şu çöle. Aa, yarın gidemem. Hani bu oğlum?
Yarın gidemem. Aa, ahır hayvanları. Daha az arkadaş onları. Tabii ki de ahır hayvanları. Domuz ke. 6.000. Gideyim açayım şu çölü. Pancar alalım. Şeyi alalım. Kılıcımızı. Kocam yok. Aman Allah'ım, kocam nerede? Ruhların keyfi yerinde. Okey. Ama dediğim gibi çölü bugün açacağız ama yetişmeyecek bölüme. Şunu da alayım da patlayayım. <laughs> Yine aynı iğrenç espri. Onlar sulu mu? Niye sulu gibi duruyor? Şey herhalde renk tonlamasından, modun verdiği renk tonlamasından bana sulu gibi geldi. Kocama selam vereyim. Kocam. Ama sen çalışıyordun değil mi böyle durduğunda? Ay Cafer de bugün harika bir gün. Evet bebeğim. Senin kadar harika değil ama. Öpücük alamıyorum değil mi? Alamıyorum. Peki. Okey. Möller. Meme. Ay pardon. Önce mıncık. Önce mıncık. Biz önce severiz sonra sıkarız. Memeleri ama. Şuna. Hemen meme. Şu küçük olan. Hiç ellemeyeceğim. Hayvanın psikolojisini bozmayacağım. Doğru, ben sizden dün aldım. Aşkım dur. Daha deneyeyim. Bana bak. Dur yerinde bir sıkayım o memeni. Buraya sizin sütlerinizi koyuyorum. Evet evet. Evet, sizin sütleriniz. Sen de gel. Oha, bir çimenden gözükmüyor. Sen ördek misin? Yok. Ben DJ ördeği niye göremiyorum hiç bu aralar? İzci. Aa, burada. Ya da baba bir serseriz. Balıklar mı atlıyor yine? Kışın çok paraya ihtiyacım olacak. Çok. Ve beni sadece o şeydeki seradaki kızılcıklar götürecek. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Ne yapıyorsun evladım? Serseri mi kesildin başıma? Çık da önümden. Şeyler kırılmaya başlamış. Gerçekten ağlamak istiyorum şurayı gördükçe. Mevsim için rahatlayacağız. Ya en azından bayağı bir rahatlayacağız. Yani az bir şey kalır muhtemelen sulanacak kısım diye düşünüyorum. Ve bütün kış maden yapacağımız için. Ne yapıyorsun anneciğim? Ben buraya gübre ektim değil mi? Ektim diye hatırlıyorum. O kadar gözükmüyor ki nerenin sulanıp sulanmadığı. O kadar yani. Yani şu ekinlerin sulanıp sulanmadığını anlayamama. Bunu anlayabilmenin tek yolu şey çiftlik bilgisayarı ama çiftlik bilgisayarı yapacak teknolojiye sahip değilim şu an.
Hangi ekinlerimin sulanıp hangilerinin sulanmadığını gösteriyordu. Ya hangileri derken hani atıyorum kızılcık sulanmadı demiyor. Sulanmayan ekin diye gözüküyor. Ama onu yapacak teknolojim yok maalesef. Gerçi belki yapabiliyorumdur ama cüce bilgisayar istiyordu o. Onu buldum mu hatırlamıyorum. Sanırım suladım. Bugün işimiz erken bitti. Gideyim şu halk evine. Keresteye de ihtiyacım var. Önce şuraya bir uğrayayım mı? Ciddi keresteye ihtiyacım var çünkü. Arkadaşlar uzak durun benden. Uzak dur benden. Stardew Valley yıllığı mı? Çiftlik deneyimi mi? Ne diyorsun oğlum? Yeni birkaç şey öğrenmişim. Oha çok iyi. Ay dur. Sakin ol. Sakin ol. Güzel bir şey bulduk. Sakin ol. Oğlum ben burada geçen 2 bölüm önce falan da şey bulmuştum. Canavar külliyatı falan. Ben buraya sürekli geleyim. Burada bayağı şey çıkıyor ya. Çiftçiliğim 10 mu oldu benim şimdi? Bakın kaçtı ki kaç olacak? Evet. Yo zaten olmuş. Üzüldüm. Boşa gitti. Bir önceki bölüm aldık ya. <laughs> Kötü oldu. Bakın bak. Baga bak. Gidiyor. Ay. Görmedim sizi. Baga bakıyordum. Sizi gerçekten görmedim çocuklar. Siz ikizdiniz galiba. Artık değilsiniz. Bakın gene o ses. Geliyor mu size? Ya da ben deliriyorum. Bilmiyorum. Anlamadım. Neyse. Selam canım, ben amcanım. Bekle. Atlama hemen. Bekle. Dur dedim. Al şunu. Kereste var mı orada? Var. O zaman keseceğim hepinizi. Oo, bu ne? Aa, çocukları. Anne baba öldü. Sıra sende. Pis herif seni. Şurada gördüm. Ama saldırmayacağım. Gerek yok. Abi gene buralarda geçti günümüzde ya. Saat 5 olmuş. Ay dur usta. Beni o sulama çok vakit kaybettiriyor. Beni yalnız. Bana. Şu mevsim boyunca idare edin olur mu? İnanın ben de çok sinir olurum ama yapmayacak hiçbir şeyim yok. Şu an maden yapmak yerine daha önemli işler. Burası boşmuş yolum. Buraya niye ekmedim ben bunları? İşte bir insanda kafa olmazsa. Sana da üzüm koyayım. Yanındakiler de üzüm. Kız. Zirle. Dal mı getirdin gerçekten? Gerçekten mi? Orijinalde balık getiriyor kedim bana. Sen bana bal mı getirdin, dal mı getirdin? 225 gold, 240 gold bunu satalım. Yeter oğlum bu ne? Dünya stok yapmışım dur. Benim bir tane sandığım eksik mi? Yok buradaymış tamam. Halk evine gideceğim. Ben sana su koymadım değil mi? Şu hayvanı da bir sulayayım. Aa! Kız bunu kaldırabiliyormuşum ya.
En ufak bir fikrim yoktu kaldırabildiğime dair. İyiymiş o zaman. Ya bileydik ağaçları komple oraya ekerdik. Şeyleri. Akça, neydi o ağacın ismi? Bir şey ektik ya. Meşe olsun. Meşe meşe. Onları oraya ekerdik ya. İşte bilmeyince, cahil olunca böyle oluyor. Gir açalım şu çölü artık. Hazır gelmişken keşke halka bir şeylerini de alsaydım. Kız yanlış. Aç şunu. Of. Yardım etmekten memnun oluruz. Sonuçta burası bizim evimiz. Sizin evinizde niye yardım ediyorsunuz ki? Bu da iyi niyetli olmayın. Bakın ben size söyleyeyim bir anne olarak. Umarım küfür etmiyordur. <laughs> Ben dönüyorum. Neden dönüyorum? Diğer halk evine koyulacakları alacağım. Belki bir şey verir. Bunu bırakayım. Bakın iki tane şey bitiriyormuşuz. Zamanlar neredeydi? Yetişirim. Bitti mi bu? Demiş. Ama şunu bir bırakalım. Ya halk evinde ne kadar hızlı bitirirsek o kadar rahatlarız. Ben size söyleyeyim. Çünkü sürekli oraya koştur, bir şeyler yap, onlara bir şey işte ne istiyorsa biriktir. Ay şunu istiyor muydu, bunu istiyor muydu? Gerçekten sıktı yani. Ben maalesef böyle şeylere sıkılan bir insanım ya. Sürekli koştur koştur. Mersin yok mu bende? Tutmadım mı ben Mersin? Tokatı yersin. Aa, aa. Bunlar duruyor. Büyü yığınına şarap. Buna bu. Benim Mersin'im olması lazım ya. Nasıl yok? Geri dönüş. Ya tam da sana yakışır bir şeydi yani şu Elliot. Ay, Elliot beni mi andı? Demetrius. Ben ne yapayım, geri dönüş mü? Bak işte kız ne veriyor? Sen hala ne veriyorsun? Pardon, yanlış şu. Tamam gidiyorum ben. Şu tohum üretici çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Ondan zaten üreteceğiz. Bayağı bir üreteceğiz. Şey yapacağız ya. Serayı komple eski meyve yapacağız ya. Onun için tohum üreticiye ihtiyacım var. Gerçi daha bir mevsim var onun o işlerine de. Ha, şöyle koyayım şunları da.
Dümdüz sıra halinde. Bence güzel duruyor. Dağınık durmuyor. Hadi alalım satalım. Bir Mersin balığına bakacağım. Ben var diye biliyorum. Ben balık havuzu yapmadım değil mi burada? Yapmadım. Abi tutmamışım ya ben Mersin balığı. Gerçekten tutmamışım. Tam bir varoşum. Aa. Nasıl yaptım ben böyle bir şey? Gerçekten kendime bazen inanamıyorum. Ben orijinalde yaptık. Hatta şey de yaptım. Kocacığım. Ah, açıldı. Hadi bakayım. Balık havuzu yaptım. Mersin balığı yetiştiriyorum. Onların yumurtalarını havyar yapıyorum hatta. Anlamadım. Kızdım. Kendime çok kızdım. Köpeğimin bana getirdiği dalı satmam da gerçekten çok hainlikti bence. Evet. Bitti bakalım. Dışarı çıkmak istiyorum. Kocam da kocam. Ay bana yardım etmek istemiş. Oy. Brokoli, brokoli, brokoli. Bırak oni. Otomatik toplayıcı. Ay güzel, paramız olunca alırız. Otomatik toplayıcı hayat kurtarır. Evet. Güzel bölümdü. Çiftlikten çıkamadığımız bir bölümdü ama güzeldi. En azından çiftlikle biraz ilgilendik. Ne olacak? Bir dahaki bölüm bilmiyorum ama şu görevlerimize bir bakmak istiyorum kesinlikle. Mağara avcının olması şaşırttı. Aa evet. Direkt olarak çöle gideceğiz. Yani unutmam umarım. Hem pancar alacağım Bayki'nin görevi için hem artık kılıcımızı yapalım. Değil mi? Ben şunu üstüme alayım. Belki girince onu görünce aklıma gelir. Tamamdır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Aman sakın bir saniye, sen şunu bir ver şuna. Ha, hediye kısmını bir geçelim de şey olmasın. Yanlışlıkla vermeyeyim adama. Muhtemelen çığlık atarım. Vaa! 12 olmuşuz. Tamamdır. Teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Lütfen bana destek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Orada videolardan haberdar olmak için bildirim çanını da açabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.